Günaydın.
Günaydın.
Sabah şerifler hayrolsun devletli sultanım.
Berhudar ol evladım.
Nasıl, heyecan var mı? Nabız atıyor mu?
Ne diyorsun Sarp abi ya? Ölüyorum burada.
Heyecansız hiçbir şey olmuyor Mustafa.
Bak şimdi. Ne yapıyorsun Sarp? Zor sakinleştirdim zaten.
Piş piş. Kız meselesini ne yaptın?
Hallettim. Celal Baba çıktı mı?
Yo, havuz başında. Seni görmek istiyordu zaten, konuşacaklarınız varmış.
Tamam, ben bir bakayım. Buyurun padişahım. Günaydın.
Şu havuzun suyuna bakıyorum deminden beri. Ne güzel su. İstediğin zaman geri yıka. Tertemiz. Neden? Çünkü her gün temizletiyor. Kurdu kuşu uzak tutuyor. Şimdi bu adam ne anlatıyor diyorsun değil mi?
Estağfurullah.
Öyle öyle. Diyeceğim şu. Şu Yusuf'un yanında genç bir komiser var. Adı Mert. Bildin mi?
Evet.
İşte bu arkadaş annenle görüşüyor. Haberin var mı?
Hayır Celal Baba. İlk defa senden duyuyorum.
Bilmeni istedim. Havuzumuzda pislikten hoşlanmayız. Değil mi?
Aynen öyle Celal Baba.
Şu Yusuf var ya, şu Yusuf. Ne anasının gözü adamdır bir ben bilirim. Bize yanaşmak için her tür oyunu tezgahı kurar. Ama biz o tuzaklara düşmeyeceğiz. Uyanık olacağız.
Siz hiç merak etmeyin. O işi ben hallederim. O puşt müdür yanımıza yaklaşamaz.
İyi. Güzel.
Sarp abi.
Ha. <laughs> Padişahım, akşama hazır mısın?
Hazırım baba.
Hadi bakalım. Hadi gidin.
Kocadın Celal diyorlar ama bilmiyorlar ki dünyayı parmağında oynatıyorsun. Kardeşini koyuyorsun o tarafa, abisini çekiyorsun bu tarafa. <laughs> Kimde var bu zevk? <laughs> Ay ay. Evlat, ne alemdesin?
Yoldayız babam. Mola verdik şimdi. Akşama İstanbul'da oluruz.
Var mı bir eksiğin, noksanın?
Sıkıntı yok. Her şey yolunda. Sizde durumlar nasıl?
İyi iyi. Sen söyle bakayım. Cenaze nasıl? Helvasını yiyebileceğiz mi?
Yemez olur muyuz babam? Onlara vereceğiz talkını, biz yutacağız salkımı.